E, aşı programını uygulayan bakanlık diyordu ki önce bunları bitireceğiz, sonra kronik hastalara geleceğiz. Tabii bizim talasemi grubunun da birazcık sabırsızlığı oldu bu yönde. Çünkü aramızdan bir de pozitif arkadaş çıktı. E, pozitif arkadaş çıktığı için e, ilgili doktorumuzla da görüşerek bakanlığa bunu e, birazcık talep ettik. Sayın Bakan'a da bizzat ulaşarak talep ettik. E, bugün bizim talasemi grubundan bunlar e, Bakan Bey'in e, talimatıyla bizim talebimiz doğrultusunda e, belki talebim, talebimiz doğrultusunda belki de artık kroniklere gerçekten başlayacaklar için orasını ben nasıl düşünüyorlar bilemiyorum tabii. Belki de hakikaten başlayacaklardır kroniklere. Ama e, bizden bugün itibariyle başlayarak bizim grubumuzdan elli altmış kişiyi aşıladıkları bilgisi doğrudur. Bugün bizim talasemililerden bir grubu ona, e, aşıladılar.